Bir çıkartın, herkes alıyormuş gibi yapın. Çıkar çıkar.
Tamam.
Süngeri getirin.
Biri Eren gemi şeye gitmeyin. Gemi yoluna gitmeyin.
Ben de hocam.
Bak ipe takıldı ıslata. Getirin, getirin, getirin. Eren'le Enes hadi çabuk getirin.
Diğer bindir beni. 1000 lira geçsene. Bindir.
Türkiye Yelken Federasyonu'nun yelkenle Van Gölü'nde yelken yapmakla ilgili zaman zaman destekleri sağ olsun oluyor bize. Artı Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesinde yapıyoruz. İl Müdürlüğü'nün imkanlarıyla yarışlara gidiyoruz. Van Gölü yelkene çok müsait bir göl. Çok yakında Türkiye Şampiyonası ve Federasyon Şampiyonası yarışları var. Bunlara hazırlanıyoruz. Bitlis'imizi en iyi şekilde temsil etmek için sürekli yarışlara gidip geliyoruz. Bu yarışlar için daha da farklı çalışma yapıyoruz. İnşallah iyi bir dereceyle döneriz. Şimdi biz 1700 rakımda yelken yapıyoruz. Bu kolay bir iş değil. Hava şartları tabii bizim buradaki hakim rüzgar dediğimiz, poyraz dediğimiz rüzgar çok güzel. Her yarışa müsait. Van Gölü zaten çok aşırı dalgalı olmadığından yelkene gerçekten müsait. Maalesef bizim yaptığımız 3 aylık bir süreçtir. Çünkü iklimimiz maalesef kış şartlarımız ağır geçiyor. Bu konuda müsait değiliz. Ama Yaz sezonunda 3-4 ay güzel de geçiyor.
Sadece yaz sezonunda. Bunların yarışları nasıl oluyor? Şu antrenman yapıyorlar ya. Satın alacak mı?
Niye bu kadar tatlısın? Gel bakayım birazcık aşağı inelim. Hayır gel gidelim.
Ay Cansaş'a mı çalışacak?
Eren sen çocuğu denize bile düşürsün.
Nereye gidiyor?